Evet, herkese selamlar. Bugün 27 Şubat, günlerden Salı ve önemli bir konuğumla birlikte olacağım. Doç.Dr. Hasan Hüseyin Yıldırım bizlerle olacak Balıkesir Üniversitesi'nden. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Berna Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı.
Sağ olun. Teşekkürler. Bizler de iyiyiz.
Evet, güzel bir yayın olsun istiyorum. O yüzden güzel de bir konumuz olacak. Son dönemlerde en çok konuşulan konulardan birini sizlerle konuşacağız. Çünkü bu işin detaylarını biraz da aslında yatırımcılar merak ediyor. Aynı zamanda buradaki yatırımlarını da belki de bu konunun üzerine şekillendirirken tekrardan gözden geçirme fırsatı yakalayacaklar. Öncelikli olarak hemen söyleyeyim, başlığımızda da zaten olduğu gibi yenilenebilir enerjinin son dönemlerdeki popüler olması neye istinaden ön plana çıktı ve bu konuyu neden dikkate almalıyız? Bununla ilgili dilerseniz söze başlayalım.
Şöyle Berna Hanım, tabii biz özellikle ülkemiz ve dünyada da bütün ülkeler, bütün ekonomiler ekonomik büyümeyi kendilerine önemli kılıyorlar ve bu da kişisel harcamaları, kişi başı gayri safi yurt dışı hasılayı arttırmaya yönelik, ekonomide, sanayide üretimi arttırmaya yönelik planlar ortaya koyuyor. Bunun için de neye ihtiyaç duyuyor? Üretimi gerçekleştirmenin en önemli kalemlerinden biri 3 kalem ortaya koyuyoruz biz işletme olarak. Bunlardan birincisi emek, diğeri ham madde ve bunları da birleştirdiğimiz zaman üretimde kullanacağımız genel üretim ve bu genel üretimin içerisindeki en önemli kalem aslında enerji kalemi. Bugün işletmelere baktığınız zaman özellikle hizmet endüstrisinden daha ziyade imalat işletmelerinin geneline baktığınız zaman üretimin yıllık bütçelerinde veya yıllık gerçekleşmiş maliyetlerin dikkate alındığı zaman %40, %50'ye yakın farklı endüstri kollarında üretim maliyetlerinin içerisinde, toplam üretim maliyetlerinin içerisinde enerji kaleminin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla enerji önemli, üretim için önemli, ekonomik büyüme için önemli. Tabii bununla birlikte enerjiye olan talebi etkileyen en önemli etkenlerden bir tanesi de nüfusun artması. Bütün dünya ülkelerinde nüfusun artması, kişi başı enerji tüketimine dayalı olarak enerjiye olan talebi de arttıran, hani sanayinin yanına ekleyeceğimiz bir diğer husus da bu. Dolayısıyla enerji her geçen gün daha da önemli hale geliyor. Dünyadaki rezervlerin azalması ve işte bugün yine konumuzun içerisinde yenilenebilir enerji konusunu konuşacağız. Yeni trendlerden özellikle son dönemde karbonla ilgili yeni trend olan.
Hı hı.
Dolayısıyla burada enerjiye olan talep her geçen gün artıyor. Bu da bu konunun önemini her geçen gün daha da önemli hale getiriyor.
Çok teşekkür ediyorum. İşte buradaki aslında görüntüde enflasyona baktığımızda enerji kısmının da söylediğiniz gibi bu alt kalemler içerisinde en önemli noktalarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle üretim kısmında dediniz. Evet, şimdi burada gündemde son derece aslında popüler olmasının bir sebebi de tabii ki buradaki enflasyon kısmını belki konuşacağız ama konuşuyoruz ama bir de dünyada tabii ki jeopolitik kriz ve hem de iklim tarafı var. Bununla ilgili de peki yapılacak olan tabii ki önlemler ya da geçişler olacaktır ama asıl sebebi merak ediyorum. Yani buradaki katkının ne olacağını.
Şimdi şöyle, esasen enerji yönetimi ülkeler açısından ve firmalar açısından önem arz ediyor. Burada enerji arz güvenliği aslında sadece enerjinin tedarik edilmesinde ve tedarik kanallarıyla üreticilere aktarılması noktasından ülkeler için önemli bir konu. Bunun yanında aslında enerjiyi sunanlar için de bir enerji arz edenler açısından önem arz ediyor. Şöyle ki işte bugün enerjide özellikle işte fosil yakıtlara bağlı dünya. Bu noktada da en önemli kalemlerin arasında petrol, doğalgaz ve kömür geliyor. Bunları arz eden ülkeler de dünya ekonomisinin aslında önemli paydaşları, önemli ekonomik büyüklüğe sahip olan ülkeler. Dolayısıyla buradaki fiyatların yönetilmesi, buradaki arzın ve talebin denge fiyatında gerçekleşmesi her iki tarafı için de aslında önem arz ediyor. Şöyle siz jeopolitik kısmından açtınız. Aslında son dönemde dünyada en büyük değişim yaratan hepimizin yaşadığı Covid kriziydi. Covid kriziyle birlikte aslında Doğu'da, Çin'de ve ABD'de ekonomide yavaşlamaları gördük. Bunu gidermeye çalışırken bir de arkasından Rusya-Ukrayna savaşı geldi. Rusya dünyada enerji arz eden ülkeler içinde önemli bir paya sahip. Özellikle doğalgaz açısından. Tabii Avrupa Birliği'nin Rusya, Ukrayna'nın yanında yer alarak Rusya'ya karşı uygulamış olduğu kısıtlamalar enerjide çok ciddi krizlere neden oldu. Bu sebeple Avrupa'da yüksek enflasyonlu bir dönem ve üretimdeki düşüşleri gördük. Tabii bu aslında daha önce de dünyanın enerji kriziyle ilgili ilk kez karşılaştığı bir senaryo veya durum değildi. 1970'te OPEC krizini de yaşamış bir dünya var. Tabii o dönemden bu döneme değişen birçok şey var. Enerji kaynaklarının çeşitliliği, enerji kaynaklarına ait toplam portföy içerisindeki ağırlıklarındaki değişim ve enerji kaynaklarının tedarik edilmesindeki maliyet kalemleri çok çok değişti. Tabii bu krizi atlatabilmek için Avrupa ABD'den LNG ve diğer alternatif enerji kaynaklarından enerji talep etmeye çalıştı. Dolayısıyla burada tabii Avrupa'nın ve Avrupa'ya bağlı diğer dünya ülkeleri de esasen işte bugün de yine Kızıldeniz'de İsrail'in Gazze'ye yönelik açmış olduğu savaşta o bölgede ciddi bir enerji hub'ı dünya açısından, özellikle petrol açısından. Burada da yaşanacak krizler enerji tedariğinde aslında üreticiler için sorun teşkil ediyor. Tabii bunun için alternatifler üretilmeye çalışıyor. Bu noktada da en önemli alternatif esasen yenilenebilir enerji, buradaki riski en azından tolere edebilecek, yakın gelecekte giderebilecek bir alternatif olarak önümüzde bulunuyor. Bütün dünya ülkeleri de, bütün firmalarda, bütün özel kesimde, kamu kesimi de bu noktada kendini daha güvenli hale, daha sürdürülebilir ve üretimi gerçekleştirebilecek pozisyona gelmek için hazırlamaya çalışıyor esasen.
Teşekkür ediyorum. Yani aslında şöyle de ekleme yapabiliriz o zaman. Yani 2027 yılında İngiltere sınırda karbon vergilendirmesine başlayacağı ile ilgili haber var. Hem de Avrupa Birliği tarafında ise 2030 yılında karbon vergilendirmesinin başlanacağı söyleniyor. Bunlarla birlikte karbon vergisi en çok hangi sektörleri etkileyecek? Bir de biliyorsunuz ki aslında yani burada büyük bir teşvik var. Yani yenilenebilir enerji yatırımları noktasında da ciddi teşvikler yapılıyor gelişmiş ülkelerde. Peki gelişmekte olan ülkeleri de nasıl etkileyecek? Toplamda iki sorum var. En son gelişmekte olan ülkeleri nasıl etkileyeceğini konuşalım. Onun öncesinde de burada hem Avrupa Birliği tarafının da karbon sertifikası ile ilgili eğiliminden bahsedelim. Buradaki görüntü ve etkilenecek sektörler vergi noktasında neler olacak?
Şimdi şöyle tabii Avrupa'nın veya gelişmiş ülkeler, burada en çok tabii gelişmiş ülke kategorisinde olarak ABD ve Avrupa Birliği'nde Almanya, Fransa, İngiltere özellikle ön planda. Esasen baktığımız zaman bu hikayenin özetine 1970'lerin sonrasında özellikle yüksek sanayileşmenin hızlandığı dönemden sonra aslında dünyanın bugüne gelmesinde karbonla ilgili alınması gereken önlemlerin bugün gündemde olmasında en büyük müsebbipleri aslında bu gelişmiş endüstriler. Tabii onlar gelişmiş seviyesine erişebilmesi için şu anki ellerindeki sanayiyi kurdular ve bunun için çok yüksek meblağda enerji tüketimi ve bu enerji tüketiminin içerisinde de fosil yakıtlardan yararlandılar. Tabii belli bir refah seviyesine eriştikten sonra işte Endüstri 2.0, Endüstri 3.0, 4.0, işte bugün Endüstri 5, 4.5, 5'i konuşuyoruz ve bunlar bu seviyeye erişmiş ülkeler. Aslında bunlar belli bir ekonomik refaha erişmiş ve üretimlerini, üretim yöntemlerini enerji verimliliği anlamında daha çok artık fosil yakıtlardan ziyade yenilenebilir, sürdürülebilir kısma çevirmiş ülke pozisyonundalar şu an. Tabii bunlar bir noktadan sonra belli bir doygunluğa da doyuma da eriştiler. Çünkü neden? Hem beşeri kaynaklarını iyi kullandılar, dünyaya ihracat, mal ve hizmet satışı gerçekleştirdiler. Hem doğal kaynaklarını iyi kullandılar ve dünyanın da aslında enerji kaynaklarını kendilerinde özellikle fosil tabanlı olarak kullandılar ve dünyayı esasen bu gelişmiş endüstriler bugüne kadar kirletti. Bugün de aslında şu pozisyondalar. Evet, biz artık olayın yöneticisiyiz ve hizmet talebi konumundayız bugün. Bugün Amerika'ya baktığın zaman en büyük tüketim gerçekleştiren, dünyadaki en büyük tüketim gerçekleştiren ülkelerin başında geliyor. Avrupa hakeza.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sefer şöyle bir oyun, rol model üstlendiler. Evet, biz artık sürdürülebilir bir dünya istiyoruz. Gerçekten de dünya sürdürülebilir aşamasından artık çıkmaya başladı. Ve bunun için bir kural koyma eğilimine girdiler. Ve bununla ilgili ilk adımlar 2005 yılında Kyoto Protokolü dediğimiz aslında 1990'ların sonunda Brezilya'da iklim konferansı sonucunda oluşturulan adımlarla 2005 yılında devreye alındı ve 2015 yılına kadar Kyoto Protokolü bir şekilde kurgulandı. Gelişmekte olan ülkeleri, gelişmiş ülkeler kendilerini güncellemeye çalışırken gelişmekte olan ülkelere de belli siz de şunları yapın, siz de şu kapsamda iyileştirmeleri yapın şeklinde karbonla ilgili düzenlemeleri içeriyordu.
Hı hı.
Eleştirilecek yönleri var ama ilk adım olması hasebiyle önemli.
Evet.
2016 yılından sonra da Paris İklim Anlaşması'yla aslında artık gerçekten küresel düzeyde yaşanan iklim, hava sıcaklıkları, iklimdeki bozulmalar Paris İklim Anlaşması yaklaşık 100 ülkenin katılımıyla bugün devrede ve o günden bugüne de kademeli olarak aslında uygulanıyordu. Bunun kesintisi Covid, Rusya-Ukrayna savaşı bu noktada bir kesinti oluşturdu. Aslında bir yönüyle de olayı hızlandıran bir tetikleyici etki de oldu.
Evet.
Çünkü neden? Doğal kaynaklarda fosil kökenli kaynaklara eğilim çoktu. Rusya'ya olan uygulamadan sonra yenilenebilir enerjinin daha da önemli hale geldiğini anlamış oldular ve bu noktada da hızlı adımları atmaya çalıştılar. İlk hedef aslında 2030 yılı, ikinci hedef 2050 yılı. 2050'de net zero, sıfır karbon dediğimiz sıfır karbona erişmek amacıyla üretimlerini, karbon salınımlarını döngüsel ekonomi içerisinde en alt seviyeye indirmeyi hedeflediler. Peki bunun için ilk hedef 2030'du, hatta bunu şimdi daha da geri çekiyor Avrupa. Örneğin Almanya baktığımız zaman kömür tüketiminden komple vazgeçti.
Hı hı.
İşte nükleer santralleri azaltıyor. Gerçi hani nükleerin karbon salınımı etkisi az ama daha da yenilenebilir enerjiye yöneldi. GES, RES anlamında. Bu noktada endüstride gelişmiş ülkeler bunu yaptı. Peki gelişmekte olan ülkelerdeki pozisyon ne? Ne yapmaları gerekiyor?
Hı hı.
Firmalar ne yapması gerekiyor? Ekonomiler ne yapması gerekiyor? Gelişmiş ekonomiler 2016'dan sonra özellikle, daha öncesinde de var tabii, ama şöyle bir durum ortaya koydular. Peki biz bunu nasıl bir yaptırımla, evet gönüllü katılımla bu karbona ayak uydurmaları talep ediliyor ama bir noktada da şöyle bir şey bir yaptırımımız olsun. Bu yaptırımda sınırda karbon uygulamasıyla biz muhatap edelim. Biz kendimiz zorunlu karbon, gönüllü karbonla ülkemiz içerisindeki üreticilere ne yapıyoruz? Bu alanda revizyonlar öneriyoruz. Üretimde karbona yol açacak, üretimlerden vazgeçirecek, önleyecek ek maliyetler yüklüyoruz. Peki ithal ettiğimiz ürünlerde de aynı ürünlerde biz kendi yerli üreticimize karbon salınımını engellemek amacıyla yaptırımlar uygularken ithal ettiğimiz üretici acaba burada ne yapıyor?
Hı hı.
Dünyayı o mu kirletiyor? Dolayısıyla bu noktada da ürün karbon ayak izi veya ithalatta işte sınırdaki kastı da aslında gümrükten geçerken her bir ürünün aynen bugün menşe şehadetnamesi, ne üretildi, nerede üretildi, ham maddesi nereden geldi gibi bilgilerin yanında yeni bir sütun daha bu ürünün üretilmesinde dünya ne kadar kirletildi kısmı eklenecek. Bu eğer eşik değerlerin, yani beklenen ortalama standart, her bir ürünle ilgili standartlar var. Bu standartların üzerinde bir kirletme durumu söz konusuysa burada diyecek ki biz sana kirletme hakkı satın al, senden ürünü öyle alalım. Bu ne demek? Aslında emisyon ticaret sisteminin kendisi. Bugün biz pay piyasasında, vadeli piyasada hisse senedi alıp satıyoruz. İşte vadeli işlemler, kontratlar alıp satıyoruz.
Hı hı.
Bugün 28 ülkede dünyada karbon emisyon ticaret sistemi kurulmuş. Nedir karbon emisyon ticaret sistemi? Aslında şunu söylüyor. Biz bugün bir hisse senedi aldığımız zaman bir şirkete ortak oluyoruz. Onun menfaatlerinden, faydalarından, temettüsünden, fiyat artışından kazanç elde ediyoruz. Burada da aslında satılma söz konusu olan ürün kirletme hakkının satılması. Peki bu kirletme hakkını ben satın aldığım zaman ne yapacağım? Eğer eşik değerlerimin üzerinde bir karbon salınımı gerçekleştirdiysem bu kirletme hakkını satın alarak sınırda karbonda aslında vergi denilen konu bu. Biz ne yapmış olacağız? Ürünümüzü karşı tarafa satabiliyor olacağız. Peki buna maruz kalmamak için üreticilerimizin ne yapması gerekiyor? Üreticilerimiz burada ürünlerinin üretiminde yenilenebilir, karbon salınımına neden olmayacak şekilde üretim sistemlerini güncellemesi gerekiyor. Bu pek mümkün gözükmüyor yakın tarihte ama imkansız da değil. Bununla ilgili hem kamunun destekleri var, hem de firmalarımız bu noktada bilinçlenmeye başladılar.
Hı hı.
Özellikle burada belirtmem gereken bir tarih var. 01.01.2026, yani 1 Ocak 2026 yılı itibariyle Türkiye Avrupa'ya ürün satarken sınırda karbonla karşılaşacak. Yani bugün bir üreticimiz bunun ve belki birçok üreticimiz, büyük üreticiler bunun farkında ve bu dönüşüme ayak uydurmaya çalışıyorlar. Ama biz ülkemiz ve dünyada da böyledir bu oran. Özellikle KOBİ'ler daha bu olaya çok vakıf değiller. Bu olayla ilgili sermaye ayırmış durumda değiller. Özellikle onların bu noktada 2 yıl sonrasında, çünkü zaman çok hızlı geçiyor. 2024'e girdik, ikinci ayını bitiriyoruz. Baktığımız zaman sanki çok uzun zaman varmış gibi gözüküyor ama 2026 aslında 2 yıllık bir süreç.
Hı hı.
2 yıl, yani 2 yıldan da az kaldı.
Evet.
1 yıl 10 ay gibi bir süremiz kaldı. Dolayısıyla firmalarımızın da bu noktada yeniliğe, yenilenebilir enerjiye adapte olmaları da önemli.
Çok teşekkür ediyorum. Yani şurada geçtiğiniz özette, iki sorudaki özet dışında da yine Türkiye'de nasıl etkilenecek, Türkiye'deki gündemde ne var? Buraya kadar değindiniz. Yatırımcıların burada nasıl en azından hareket edeceğiyle ilgili de güzel bir detay verdiniz. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Son olarak hemen şundan da bahsetmek istiyorum. Hemen onu da sorayım size aslında. Şimdi buradaki bu konuyu konuşuyoruz ama şunu da hemen ekleyeyim. Burada adımların atılması bekleniyor ama bu bir süreç dediniz ya. Buradaki süreçte peki şimdi ön plana jeopolitik noktalar maalesef çıkıyor. Peki burada yatırımlar kısmında da şirketler pozitif anlamda etkilenecek mi yoksa Buradaki sürecin uzaması biraz kötü etkiler mi? Yatırım kısmı için soruyorum.
Şimdi şöyle, esasen firmaların özellikle kendi öz tüketimlerinde yenilenebilir enerjiyi inşa etmeleri tabii öncelikli olarak bir sermaye gerektiriyor. Tabii bunun öncesinde esasen firma düzeyinde bu olayı değerlendirmek gerekirse firmanın kendi enerji tüketimini yıllık olarak bir planlaması gerekiyor. Yani ben üretimimde ne kadar enerjiye ihtiyacım var? Bunu bütün firmalar aşağı yukarı aylık ödediği elektrik faturasından biliyor. Kaç kilowattlık bir elektrik sarfiyatım söz konusu. Bununla ilgili benim bulunduğum yerde öz tüketimimi, yani kendi tüketimimi karşılayabilecek yenilenebilir enerji kaynağı nedir? Bu işte Güneydoğu Anadolu bölgesine gittiğiniz zaman yüksek güneş ışınımı alan yerlerde GES kurulumu veya yüksek rüzgar kapasitesi olan yerlerde RES kurulumu şeklinde olabilir.
Hı hı.
Veya işte hidroelektrik kurulumları, jeotermal ısı kaynaklı, biyoenerji kaynaklı da yakıt tüketimleri söz konusu olabilir ve buradan da enerji açığı elde edilebiliyor. Dolayısıyla firmaların buradaki bulunduğu konuma, coğrafi konuma bağlı olarak çeşitli teknik ölçümler. Tabii ben bir yatırım yapacağım, hemen gelip onunla ilgili işte bir GES firmasıyla konuşup hemen bir GES kurdurulmuyor. Bununla ilgili öncelikli olarak oranın sıcaklık değerleri, ısı değerleri, aydınlanma gün sayıları, yatırımın hangi kapasitede olacağı, işte kaç, şimdi şöyle biz 1 megawattlık bir santral kurduk. Ama o %100 kapasitede 1 megawatt. Biz %50 kapasitede çalışıyorsak aslında 500 kilowattlık bir üretim yapıyoruz saatte demek. Yani burada kapasite faktörü de çok önemli. Yerinde kurulacak yenilenebilir enerji yatırımının bizim kapasite faktörüyle ne kadarlık bir enerjimizi karşılayacağı önemli. Bunları tamamladıktan sonra en önemli başlık bunun finansmanı. Bu noktada yatırım teşvik belgeleri var. Yatırımlarla ilgili uygun krediler, finansmanlar var. İşte Dünya Bankası, Avrupa Birliği fonları var. Bununla ilgili işte Sanayi Bakanlığı'nda çeşitli krediler sunuluyor. Yine Dünya Bankası'nın Sanayi Bakanlığı üzerinden firmalara, organize sanayi bölgelerine, özellikle üreticilere yönelik sağladığı ilanlar ve krediler çıkıyor. Bu duyuruları takip edip bu kaynaklardan yararlanılabilir. Dolayısıyla bu planlama doğrultusunda da en azından kendi yüksek enerji tüketimini fosil kaynaklı tüketimden karşılamak yerine kendi çatısında kurabileceği veya bağımsız bir bölümde kurabileceği yenilenebilir enerji kaynağıyla da karşılaması söz konusu. Tabii bu bir süreç alan. Dediğim gibi aslında bizim 2 yıldan daha az bir sürecimiz kaldı. Firmalarımızın birçoğu bu noktada çok ciddi adımlar atıyor. Şöyle bir örnek vermek gerekiyorum. Ben Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi'nde de 2017 yılından beri Sanayi Genel Müdürlüğü'ne, Organize Sanayi Genel Müdürlüğü'ne de akademik danışmanlık yapıyorum.
Lütfen.
2017 yılından 2021 yılına kadar yaklaşık 6-7 tane firma çatı üstü GES kurulumu yapmıştı. Yani 150 firma içerisinde 6-7 tanesi peyderpey yıllara sari. Toplamda 2021'e geldiğimizde 7 tane vardı. Sadece bu sene projelendirmesini gerçekleştiren 60 tane firma var. Yani çok hızlı bir kabullenme var. Çünkü neden? Komşusu daha uygun maliyetle, belki bugün evet kredi maliyetleri biraz yüksek ama enerjide de yaşanabilecek krizleri düşündüğünüz zaman o da önem arz ediyor. Dolayısıyla burada yenilenebilir enerjide de inanılmaz bir yatırımcı kabullenmesi var. Çünkü komşu firmada ne yapıyor? Bunu kurmuş, verim elde etmiş, kendisi de buna yönelik kurulumlar gerçekleştiriyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok değerliydi söyledikleriniz. Buradaki gündemdeki en azından bilgilendirmeyi her zaman ekranlarda göremiyorlar ama bizim sayemizde artık daha kalıcı bir şekilde istedikleri zaman, istedikleri anda açıp tekrar tekrar izleyebilirler. Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hemen şimdi <chuckles> Evet, umarım bir dahaki sefere yine bir yayında da buluşacağız sizinle.
Ben de davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım, umarım.
Evet. Bizi izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Bildirimlerinizi açarsanız bu tarz bilgilendirici programlardan da haberiniz her daim olacaktır diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.